Büyüklerimiz nedir? Yarım doktor insanı canından, yarım hoca da insanı dininden, imanından, canından eder derler ya. Doğru söylüyorlar. İslam dinini bunlar bilmiyorlar. Bilmedikleri şeyi size anlatamazlar. Örneğin size bir şey söyleyeyim. Şeytan lain o ilmine rağmen aklıyla hakkın huzurunda hakkı bulamamış, ilahi huzurdan kovulmuştu. Varlık elbisesini giydi. Bunlar aklıyla sözde hak yolunu gösteriyorlar. Yalan söylüyorlar. Size bir şey söyleyeyim. Hakikatte dişilik erkeklik yok. Tek bir nefisten, tek bir candan yaratılmışız. Emir ve yasaklara uyanlar kendi aslına, özüne ulaşıyor. Bütün canları kendi canı, bütün nefisleri de kendi nefsi biliyor. İnsanlığa hizmet ettikçe Cenab-ı Allah'ın emriyle hakla bütünleşiyor. Hak nazarında dişilik, erkeklik diye bir şey yok. Bu engeli aşan ve İslam dininin insana layık olduğu değerle buluşan kişilerin yanında dişilik de yok, erkeklik de yok. Ve cennette de aynı. Dişilik, erkeklik yok. Haşa cennette Cenab-ı Allah'ın huzurunda ilişkiye mi gireceksiniz? Dişilik, erkeklik organı yok ki. Dünyadayken bunu aşanlar ahirette, cennette hak kazanıyor. Hurilere gelince, haşa siz Cenab-ı Allah'ın huzurunda hurilerle mi birlikte olacaksınız, ilişkiye gireceksiniz? Orada ilişki falan yok. Sadece cennette huriler Cenab-ı Allah'ın nur ilahisiyle yarattığı için, yaratıldığı için bir sarılma dünya yılıyla 80 yıllık bir zevke eşit. Yani kendi aslın ve özünle buluşmanın zevki. Buradaki insanların taptığı ateşe ulaşmanın zevki değil. O insanı ebediyen yok ediyor. Yani bilirseniz ebediyen var oluyorsunuz, bilmezseniz ebediyen yok oluyorsunuz. Bilirseniz nuran